Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz, çocukluğumuzun oyununu. Ve tabii ki normal oynanır mı? Oynanmaz. Cezalı bir oyuna, cezalı bulabilirsiniz. İki tane sanırım. Her neyse, hemen okey, tamam. Altınların hepsini al. Altınlar ama dondu. Bir de arkadaşlar tokattan kurtulmak için şu sağ üstte tam skor, bunu saymayacağım, bunu saymayacağım. Konuşuyorum çünkü. Saymayacağım. Bana ne, bana ne, saymayacağım. Skor arkadaşlar. Bunu skoru, benim skorum kaçmış? Yazmıyor sanırım. Ha. Skorum 9870'miş. Skoru 5000 yaparsak ya da yaparsak arkadaşlar, bu skorumu geçersek şey olsun, tokattan kurtulalım. Bu arada donmazsa çok sevineceğim. Right. Saçma sapan şeyler demeyeceğim. Oba. Kendime tokatlatmayı istemiyorum. Hype. Hype ne o? Ve kadar videonun sonunda atacağım. Çünkü en son açıyorum. Beni takip edenler bilir. Ama yine siz ileriyi sarmayın arkadaşlar. Üzülürüm. Çünkü videoyu sadece tokat yediğim için izlemek istersiniz ve oldu benim için geliyor bu adam. Git git. Yeni skor yaparsam kurtuluyorum. P harfi. Son E harfi kaldı. Hop. Kandırma var. Soldan. Tamam, okey. Çok özledim bu oyunu be. Ne oynardık eskiden. Hype ne be? Hype, hype.
Kutu veriyor. Kutu işareti çıktı ama. Şey kutu, sürpriz kutular vardır ya. Onlardan. Hop. Çarpı 2. Abi emiyorsun. Geçti en azından, kısa sürdü. Tam bakamıyorsun, uyuz oluyorsun. <laughs> Başka yere döneyim derken oradan bir tane çıkıyor ve ölüyorsunuz. Evet. Harika anlattım. Alright. Go. Go please. <laughs> Aha. Aha. Çık şundan. Abi çık şundan. Yandan gir yandan. Tokatı dediğim gibi videonun en sonunda atacağım arkadaşlar. Bakalım. Bakalım bakalım. Oynayabilirim çünkü bir oynayışım benim uzun süre 4 dakika sürdü. Bir okey. <laughs> Oy <laughs> abi ya git. De git. Allah aşkına söyleyin. Dombili, dombili adam. Biz zayıfız ve tren üstünden atlıyoruz. Bu nasıl bize yetişiyor? Söyleyin bunu. Köpeği de varmış. İt, it. İt, bit. Gerisini biliyorsunuz. Arkadaşlar döneceğim. Döndüm. İkinci ölüşümüzü de yapmış olduk. Orada biraz dokunmatiğin de suçu var. Tam döndüremedim. Oy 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 oy. Ay. Abi ya. Aa, şurada şeyler var bak. Abi bu ikisi çok iyi oldu. Hem uçtuk hem şeyleri aldı. Gerçekten süper. Ya, aa, şaşırdım yani, yandaki altınları da almalı diye ama şey bitmiş, süresi bitmiş. Alright. Okay. Çok iyi gidiyoruz. Böyle yapmayı daha çok seviyorum. Aksiyonlu aksiyonlu. Hop, sevmediğim bölüm. Soldan. Sağdan. Yine sağdan. Tamam. Bitti. Oba. Obale. Jigglypuff. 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 Jigglypuff.
Oba. Hop. Abi haydi rekora mı gidiyor? Aman daha çok var. Rekora daha çok var beyler. Bunun iki, yani bu zamanın iki katı. Yani anlayacağım. Arada sıkıştım. Soldan gidemedim. Sağdan gideyim dedim. Olmadı. Neyse. Abi şu double up kötü ya. Hop. Çık ya, çık ya. Son bir yer atacağım arkadaşlar ve eğer yine geçemezsem rekorumu kalı bir tokat atacağım. O kalı. Bir alacak sandım vallahi, ödüm koptu, orada bir dondu. Alright. Abi dokunmatik. Dokunmatik bazen almıyor ya. Daha demin bir eli zıplamadı bak. Abi orada abi. Abi ve ah, yaşıyorum. Saymam, ben anahtarı kullanacağım. Sayma. Heh, geri geldi. Abi. Abi. Al işte ya. Donmasaydı ölmeyecektim. Kaç yere oynadım? 3 sanırım, 3 aynen. 3 el. Bununla beraber 3. Abi düşük bir. E abi ben nasıl kendime söyleyin. Tokat atamayacağım yani, siz göremeyeceksiniz. O zaman arkadaşlar şarj olunca geliyorum. Yaptım şaka. İnşallah bana inanırsınız. Gerçekten tokat atacağım arkadaşlar. Maalesef şarjmış. Şarjı kapıyor. Aslında aklıma bir şey geldi. Bir saniye bekler misiniz? Aynen bak böyle olan beni görüyorsunuz zaten. Tamam, atıyorum. Bu acıtmadı, bu acıtmadı gerçekten. Atıyorum. 3 tane atacağım.
Kendime niye bu kadar şeyler yapıyorsam arkadaşlar. Oy. Ya resmen iç ne oldu, dondu mu, yok. Atıyorum atıyorum. Aa, atamadım. Ay haydi bismillah. Abi acı biber yiyor geliyor ya. Acımışsın gibi geliyor ya. Yani acıyı sonra veriyor resmen. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadardı. Kendinize bye bye.